Bursa'da eski bir cami avlusu, küçük şadırvanda şakır dayan su, Orhan zamanından kalma bir duvar, onunla bir yaşta ihtiyar çınar. Eliyor dört yana sakin bir günü, bir rüyadan arta kalmanın hüznü. İçinden gülüyor bana derinden, yüzlerce çeşmenin serinliğinden, ovanın yeşili göğün mavisi ve mimarilerin en ilahisi. Bir zafer müjdesi burada her isim, Sanki tek bir anda gün saat mevsim. Yaşıyor sihrini geçmiş zamanın. Hala bu taşlarda gülen rüyanın. Güvercin bakışlı sessizlik bile çınlıyor bir sonsuz devam vehmiyle. Gümüşlü bir fecrin zafer aynası. Muradiye sabrın acı meyvası. Ömrünün timsali beyaz nülüfer. Türbeler camileri eski bahçeler. Şanlı hikayesi binlerce erin. Sesin nabzım olmuş hengamelerin. Nakleder yadını gelen geçene. Bu hayalde uyur Bursa her gece. Her şafak onunla uyanır güler. Gümüş aydınlıkta serviler güller. Serin hülyasıyla çeşmelerinin. Başındayım sanki bir mucizenin. Su sesi ve kanat şakırtısından. Billur bir avize Bursa'da zaman. Yeşil türbesini gezdik dün akşam. Duyduk bir musiki gibi zamandan Tinilere sinmiş Kur'an sesini Fetih günlerinin saf neşesini Aydınlanmış buldum tebessümünle İsterdim bu eski yerde seninle Baş başa uyumak son uykumuzu Bu hayal içinde ve ufkumuzu Çepe çevre kaplasın bu ziya bu renk Havayı dolduran uhrevi ahenk Bir ilah uykusu olur elbette Ölüm bu tılsımlı ebediyette Belki de rüyası büyük cetlerin Beyaz bahçesinde su seslerinin